Göz tansiyonu dünyada körlük yapan hastalıklar arasında ilk sıralarda yer alıyor.
Göz tansiyonu gözümüzün doğal basıncının normal limitlerin üzerine çıkarak görme sinir hücrelerine, optik sinir hücrelerine uzun vadede ölümüyle sonuçlanan ciddi bir körlük sebebi olan en sık gördüğümüz göz hastalıklarından birisidir.
Öyle ki bu hastalık özellikle elli yaş üzerini ciddi oranda tehdit ediyor.
Her yaşta olabilir fakat elli yaş üzerinde daha sık olur. Ailesel yatkınlığı olan ebeveynlerinden birisinde göz tansiyonu olan kişilerde rastlanma sıklığı artar.
Göz hastalıkları uzmanı operatör doktor Yavuz Özpınar göz tansiyonu belirtilerini işte şöyle sıraladı.
Baş ağrıları, ışığa karşı hassasiyet, göz önünde uçuşmalar bir göz tansiyonu, glokom belirtisi olabilir.
Göz tansiyonunun yükselmesinin önüne geçmek için hastalara damla öneriliyor. Ancak damlayla önüne geçilemeyen tansiyon yüksekliğinde cerrahi müdahaleye başvuruluyor.
Göz tansiyonu teşhisi konulmuş hastalarda en sık göz tansiyonunu düşüren damla tedavileriyle başlanır. Daha ileri boyuttaki göz tansiyonu olan hastalarda cerrahi seçenekler, göz içerisine şant dediğimiz basıncı düşürmeye yönelik çeşitli cerrahi seçenekler gündeme gelebilir. Bu yüzden düzenli aralıklarla göz polikliniği, rutin göz muayeneleri önem arz eder.